Değerli can dostlarım, Refik Korkmaz hocamızın 25. Enerjiyi keşfiyle ilgili yapmış olduğu söyleşiyi dinledikten sonra bende oluşan duygu durumunu kaleme aldım. Bu dizeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Saltanat ötesiyim, gönül almaya geldim. Yıl 2015, enerji deryasına bir vesileyle girdim. Hayatı ve yaşamı enerji gözüyle okuyor oldum. An be an, gün be gün yaklaştım, aradığımla candaş oldum. Yıl 2018. Refik Korkmaz mucize enerjisi celbetti beni. Açtım kapıyı, girdim Ankalar diyarına, zahirden ve batından. Yiğidi öldür, hakkını ver demiş atalarımız. Gerçekten yiğidi gördüm, hakkını da karınca kararınca verdim. Derler ya, adamsın, aynen öylesin Refik Hocam. Bilgelik paylaşımında ötelerin ötesisin. Gönül almada Kaf Dağı'ndan öte gönül erisin. Enerjinde maşallahın var hocam, 24 saat nöbettesin. Ben şu an bir ihtiyati emekli askerim. Her ana doğurmaz sen gibi eri, öpülür annenizin mübarek eli. Ben anladım senin paha biçilmez değerini. Can kardeşimsin benim, özde bir, sözde hiçiz. Ankayı saltanat ötesi guyem, gerisi laf değil. Çarh ile söyleşemem, aynesi saf değil. Refik Hoca keşfeyledi 25. Enerjiyi. Ya Vedud esması çektirdi o enerjiyi. Ya Vedud Sultan cezbetti Refik Hoca'yı Eyüp Sultan diyarında. Saltanat ötesi oldun, gönül aldın, gönüllere sultan oldun der gibi baktı bir kedi. Anlayanlara deruni mesaj, anlamayanlara kesrette bir söz. Derin konular bunlar Refik Hocam. Kalpten kalbe yol vardır anlayanlar için. Bu kadar kelam yeter saltanat ötesi için. Sadullah Anka eylediyse sürçülisan, affola tüm kusurlar, var ola hoş sedalar. Enderun kalbi selam ve sevgilerimle, saltanat ötemiz sonsuz olsun Ankay canlar. Ben Refik Korkmaz hocamızın Bilinçaltı dili eğitimlerinin birinci modül, ikinci modül, üçüncü modül eğitmeniyim. Benden bu eğitimi almayı seçerseniz telefon numaram 0535 270 77 94. Kayseri'de ikamet etmekteyim. Ofisim var. Yüz yüze veya online olarak bu eğitimleri verebilirim. Her şey gönlünüzce olsun. Hayal ötemiz sonsuz olsun canlar.